Bu parçada anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bir bilgeye sormuşlar. Dünyada en çok kimi seversiniz? Terzimi severim demiş. Soruyu soranlar şaşırmışlar. Aman üstad, dünyada sevecek o kadar çok kimse varken terzi de kim oluyor? O da nereden çıktı? Bilge demiş ki, evet dostlarım, ben terzimi severim. Çünkü ona her gittiğimde ölçümü yeniden alır. Ama ötekiler öyle değildir. Bir kez benim hakkımda karar verirler. Ölünceye kadar da beni hep aynı gözle görürler. Baktığımızda bir kimse bir kere hata yaptığında, yanlış yaptığın diye onu hor görmemek gerekiyor. İnsanları her seferinde yeniden yeniden değerlendirmeye almalıyız. Cevap şıklarına baktığımızda insanları mesleklerinden dolayı küçümsemek doğru değildir elbette, fakat anlatılmak istenen bu değildir. Terziler her seferinde müşterisinin ölçüsünü aldığı için sevilmeye hak ederler. Bu da tam olarak aranan cevap değildir. İnsanların değişebileceği düşünülerek ön yargıdan uzak durulmalı, her seferinde yeniden değerlendirmeye alınmalıdır. Bazı insanlar yedisinde neyse yetmişinde de odur. Parçayla tam olarak bir alakası yok bu cevabın. Ev bilgi insanlar dünyada sevilmeye en layık olanları iyi bilir demiş. Tam olarak bunu aramıyoruz. Her seferinde yeniden değerlendirmeye alıp ön yargıdan uzak durmaktan bahsediyoruz. Cevabımız C seçeneği. Bu paragrafta asıl anlatılmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir? İnsan kelimelerle düşünür. Ne kadar kelime bilirse düşünce ufku o kadar genişler. Zeka seviyesi o nispette artar. İnsanın zekasını ölçen en keskin kriter kelime hazinesidir. Zeka aynen kaslara benzer. Ne kadar çok çalıştırılırsa o nispette gelişir. Beyne egzersiz yaptırmanın yolu problem çözme ve kelime ezberlemedir. Zekası gelişen insan dersleri daha çabuk kavrayacağına göre kitap okumaya da önem vermeliyiz demiş. Baktığımızda parçada kelime, düşünce ufku, zeka Bunlar birbiriyle problem çözme gibi birbiriyle orantılı kavramlardır. Baktığımızda cevap şıklarına en uygun kitap okuyan insan kelime haznesini genişleterek zekasını ve kavrama gücünü arttırabilir demiş. En altta bahsettiği gibi çabuk kavrar demiş. Cevabımız E seçeneği. Bu parçaya göre dilin bilinmezliğinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Baktığımızda dolayısıyla dil düşüncenin hem efendisi hem de hizmetlisi olma vasfıyla çift bilinmezli bir bilmece olarak sürdürür varlığını demiş. Baktığımızda ise dilin düşüncenin hem efendisi hem hizmetlisi olması niteliğidir. Dilin bilinmezliği. Cevap şıkkımız D seçeneği. Yukarıdaki numaralandırılmış dizelerin hangilerinde kilim ile ilgili en kapsamlı yargı ya da yargılar yer almaktadır? Kilim kalbin aynasıdır, gönül sesidir. Her nakışı bir duygunun ifadesidir. Kilim sevgiliye çağrı, aşka davettir. Kimi renkler şikayettir, kimi hasrettir. Ben şu gönül tezgahında kilim dokudum, erenlerin dergahında aşkı okudum. Töremizde kilim demek, ilim demek, kilim sevdadır, özlemdir, derttir, istektir demiş. Kapsamlı olanlardan birisi sekiz numaradır baktığımızda ve hepsini incelediğimizde en geniş, en kapsamlı olan kilim kalbin aynasıdır, gönül sesidir diyoruz.